Şunu kabul etmemiz lazım. Bizler başkaları için yaşamış bir neslin çocuklarıyız. Elalem ne der mottosuyla büyüdük hepimiz. Ama kaçırdığımız nokta şu ki ömrümüz çok kısa. Hatta evrenin yaşına kıyasla büyük patlamadan bugüne kadar geçen zaman üç yüz altmış beş gün olarak gösterilseydi biz son günün, son saatinin son on dört saniyesinde var olmuş ömrü çok kısa canlılarız. Trajik şekilde yaşadığımız süre bu kadar kısayken ilk gündem maddelerimizden biri bu evreni anlamak, Yaradan'ı anlamak yerine on dört saniyede doğup ölen insanların bizimle ilgili düşünceleri üzerine hayat kurmak oluyor. Şimdi altı maddede bu işin psikolojisine bakacağız, kendimizi geliştireceğiz, öğreneceğiz. Videonun sonunda da bu his insanda neden var sorusuna cevap arayacağız. Bir, meseleyi anlamalısın. İnsanoğlu neredeyse tarihin başından beri kendisiyle ilgili dışarıda ne düşünüldüğünü merak ediyor. Dolayısıyla biz bugünün gündeminden bahsetmiyoruz. Ama bu duygunun hissedilen miktarı cehalet ve kültüre göre değişiyor. Dolayısıyla gelişim, iyileşme yolculuğuna çıkmış, her gün kendine bir şeyler katmaya çalışan birisi emin olsun ki bu madde etkisini her geçen gün azaltacak. Kural tanımamazlık değil burada kastettiğim şey. Toplumun normları vardır. Bunlar başkalarının özgürlük alanlarına saygı için gerekli şeylerdir. Ama biz bu kuralı çok yanlış anlamışız. İnsanların düşüncelerini yönlendirmelerini de bir hayat normu olarak kabul ediyoruz. Bunu kabul etme. Çevrenin aklı, zekası, kapasitesi seni yavaşlatmasın. Kendi hayat standartlarını kendin belirle. İki, elalem ne demeli? Gelin hep birlikte Türkiye'de bir kültürü değiştirelim. Bu videoyu muhtemelen yıl sonuna kadar bir milyona yakın insan izleyecek. Ne zaman karşınıza şu ne der, bu ne der, dayınlar ne der, sokaklar ne der diye bir diyalog çıktığında şu cevabı yapıştırın. Elalem ne der değil. Elalem ne demeli? Ne demek bu? Bir hayalini anlattın, seninle dalga geçtiler. Peki karşında sana dalga geçen kişiler yeterli kültüre, yeterli zekaya, yeterli algılayışa, kapasiteye sahip olsaydı dalga geçerler miydi? Hayır. Seni motive ederlerdi, yolun açık olsun derlerdi. E şimdi kapasitesi düşük insanların içinde yaşıyorum diye benim hayat standartlarımda onlara mı düşmeli? Bu sorunsalla karşılaştığınızda artık böyle yapın arkadaşlar. Birinin fikrini almak, onun tecrübelerinden faydalanmak e tabii ki iyidir. Ama kendisini geliştirememiş, karşısındaki insanın hayallerine saygı duymayı öğrenememiş birisinin sizi yermesini kabul etmek, yürüyüşünüze ara vermek doğru değil. İlerleyememeleri onların problemi olarak kalsın. O problemi size sıçramasına izin vermeyin. üç. Hayatın öznesi sensin. Bir şeyin sonucu sadece ve direkt seni etkiliyorsa o şeyden sorumlu olan kişi de sensin. Anadolu şehirlerimizden birindeki etkinlik sırasında bir kız bana şöyle bir şey söylemişti. Abi kitaplarını okuyorum. Kendim başına bazen bir kafeye gidiyorum. Yalnız başına kitap okumaya çalışıyorum ama Çevremde beni tanıyanlarla karşılaştığımda beni yadırgıyorlar, tuhaf karşılıyorlar. Hatta sanki komik, yanlış bir şey yapıyormuşum gibi benimle bir de dalga geçiyorlar. Toplumlara, bölgelere göre bu tür baskılamalar değişiyor. Ama ülkemizde özellikle Anadolu'da çok fazla görüyoruz. Başkalarının baskısıyla ve öğrettiği yaşam modeliyle yaşamak kendi filminde figüran olmak gibidir. Şöyle demiştim o kardeşime, iki tür insan vardır. Meyve veren ve meyve vereni taşlayan. Sen bulunduğun ortamın meyve vereni seçilmişsin. Artık taşlayanların düşüncelerini bırakman lazım. Sen bunlara rağmen kazanacaksın ve sınavın zor olduğu için en çok puanı da sen alacaksın. dört. Herkesi memnun edemezsin. O zaman ne yap? Sen en önemli olanı memnun etmeye çalış. Bu dünyada herkesin hemfikir olduğu, dünyanın tamamı tarafından sevilen bir insan yoktur. Hatta buna hayali kahramanlar, film karakterleri bile dahil. Dolayısıyla kimseyi memnun etmeye çalışma. Çünkü seni eleştirenler senin hikayeni bilmiyor. Nelerle başa çıkmaya çalıştığını bilmiyor. Neleri yendiğini, neleri yenemediğini, neler hissettiğini, kimlerin yanında olmak istediğini, korkularını, heyecanlarını, hayallerini bilmiyor. O yüzden her zaman dik yürü. Kendine sadece kendin lazım olacaksın her zaman. İnsanların sözlerini takmaktan vazgeç. Çünkü ne olursa olsun birilerinin hikayesinde kötü olacaksın. beş. Vakit geçer, düşünceler değişir. Küçük bir egzersiz yapalım. Bir sıçrama yaşayın içinizde ve tam şu an on yıl sonrasında olduğunuzu düşünün. Peki az önce dert ettiğimiz birilerinin hakkımızdaki düşüncelerinin şu an hayatımızda bir yeri var mı? on yıl sonra umurunuzda olmayacak şeylerin aslında tam şu anda da umurunuzda olmaması lazım. Hayatım gözlerimin önünde bir film şeridi gibi geçti ama içinde ben yoktum. Bunu söylemek ne kadar acı olurdu değil mi? Onun için her zaman ne yapın biliyor musunuz? Büyük düşünün. Odaklandığınız şey dışarıdaki uyaranlardan kurtulduğunda tek hissettiğiniz şey bir sonraki adım ne? Şimdi ne yapmalıyım? Sıradaki şey ne olacak? Bir akış yakalayacaksınız yani. O akışı yakaladığınızda da havanın kaldırma kuvvetini kullanarak hiç kanat çırpmadan kilometrelerce ilerleyen albatros kuşları gibi hayatınızda, başarılarınıza, geleceğinize, hayallerinize süzülerek ilerleyeceksiniz. altı. En önemli madde. Bu maddede söyleyeceğim şeyler muhtemelen sizi çok şaşırtacak. Çünkü hayatınızda ilk kez duymuş olacaksınız. Esasında üzerine konuştuğumuz bu his çok doğru bir içgüdüdür. Ama insan kaynaktan koptuğu için, bu dünya girdabında dönüp dönüp durduğu için bu yeteneğinin de farkında değil ve bunu yanlış kullanıyor. Bu insanı sürekli uyaran, sürekli ayakta tutan el alem ne der durumu bizi esasında sorumluluk sahibi yapar. Ama buraya dikkat. Bu his insanlara duymamız için değil, bizi var edene duymamız için verilmiştir. Yani benim hakkımda ne düşünüyorlar ya değil, benim hakkımda acaba ne düşünüyor demen için verilmiştir. Ya bunu yapmayayım, arkadaşlarımın içinde şimdi rezil olurum demen için değil, Bunu yapmayayım, onun karşısında rezil olurum demen için verilmiştir. Ama insan bu ve bunun gibi kendinin varlığına dair durumların farkında olmadan yaşadığı için kısa dediğimiz ve tek bir şansı olan bu ömürde kendi istediği gibi değil de başkalarının düşüncelerine göre, başkalarının baskılarına göre bir ömür sürer. Başkasına koşturmaktan artık kim olduğunu unutmuş, ben ne istiyorum sorusunu sormayı yıllar önce bırakmış insanlar tanıyorum. Muhtemelen herkesin hayatında az da olsa bir yere sahip bir probleme değinmek istedim bugün. İlk beş maddede hem olayları anlattım hem çözüm yollarıyla birlikte hani size iyi geldiğini düşünüyorum. Ama altıncı maddede olayın en temeline indik. Muhtemelen ilk kez duyduğunuz böyle bir fikri. Eğer bu altıncı maddede anlattığım fikri faydalı bulduysanız, mantıklı bulduysanız birkaç arkadaşınıza da anlatmanızı tavsiye ediyorum ki aklınızda kalsın. Bilgi olmaktan çıkıp hayatınıza uygulayabilin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. Değişimlerle dolu bir süreçte olduğumuz için hem benim tarafımda hem de bu kanalda, sosyal medyada, Instagram'da beni takip edenler tarafında da oldukça fazla bu konuya değinmemiz gerekiyordu. Çünkü bir şeyleri değiştirirken insanların bizle ilgili olan düşüncelerini çok önemsiyoruz. Dolayısıyla bu video hem yerinde oldu hem zamanlama olarak da güzel oldu. Her cumartesi olduğu gibi önümüzdeki cumartesi de yine bizim saatimizde öğlen on ikide burada görüşmek üzere. O ne der, bu ne der diye değil, ne için varsanız onun için yaşayın.